Kapalı alanda beş dakikayı geçen sürelerde mutlaka çift maske öneriyorum.
Dopamin gerekli miktarda salgılandığınızda özgüvenli hissedersiniz. Şimdi korku şarttır.
Bizim bir beşli formülümüz vardı bu iş başladığında. Hayat kalitesi mi istiyorsunuz? Anti aging mi istiyorsunuz? O zaman
Normal konuşurken der ki mesela canım erkekler de ağlar, ne var olur mu normal der. Ağlamaya kalktığında.
Pembenar Masası'na hoş geldiniz. Bugün Covid sürecinin, bu pandemi sürecinin bizi ne kadar yorduğunu, kırdığını, üzdüğünü, bunlarla peki nasıl baş edeceğimizi işin uzmanlarıyla konuşalım dedik. Doktor Halil Öser ve nefes eğitmeni Canan Karakul bizimle. Bakalım biz neye kırılmışız, nasıl yaşlanıyormuşuz, nereden e, bu Covid başımıza gelmiş ve bu zihnimizde neler bırakmış, bunların hepsini şimdi kendilerinden bu soruların cevabını alacağım. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar, hoş bulduk.
İlk size şeyi sormak istiyorum. Bu konu, bu durumla nasıl baş ediyorsunuz bu pandemi sürecini hem de Ankara'da?
Bir kere Ankara'da koronanın bu kadar artması açık söylemek gerekirse beni çok şaşırttı. Çünkü Ankara böyle disiplinli, kurallı, kuralcı. Bu temasla ve işte kurallara uygun davranmamakla çok arttı. Bu tatil planları hiç aksatılmadı. Beslenme, işte bizim nefes protokolleri, şunlar bunlara da dikkat edilmediyse çok da şaşırmadık aslında. Biraz daha da artış bekliyoruz. Numerolojik olarak da Aralık'ta bir rahatlama bekliyorum ben. Halil Hoca ile sürekli aramızda nefesti, glutatyondu, anti-aging yaklaşımlardı. Onu her buluştuğumuzda konuşuyoruz. Elimizden geldiğince de paylaşıyoruz. Bugün de paylaşacağız.
Bu toplu taşım kavramı çok büyük bir sıkıntı oldu diye düşünüyorum. Gerçi şu an önlemler alındı bu mesai saatleriyle ilgili ama bir de bu yaz döneminin işte bu halaylı düğünlü toplantıları, düğünlerin vesaireleri şeyleri algıyla alakalıydı. Yani gerçekten hem bir taraftan e, sorumlu kişiler, devlet büyükleri, basın, herkes elinden geldiğince uyarmaya çalışıyor ama E, tabii bu algı birazcık da e, kişilerin mentalitesiyle alakalı. Canan Hoca Aralık'ta rahatlayacağız diyor. İnşallah diyelim. E, ama bu süreç içerisinde ekstra bir takım şeylere çok dikkat etmek gerekiyor.
Bütün bekliyorum.
Kapalı alanda beş dakikayı geçen sürelerde mutlaka çift maske öneriyorum. İkincisi normalin beş katı kadar vitamin satılmış son dönemde. Eczaneden aldığınız şeyler tamam yasal ve legaldir ama onların da çok büyük bir bölümü sentetik olacağı için sizin vücudunuza girip iş yapma kapasiteleri çok düşük. En iyisi doğal. Bizim bir beşli formülümüz vardı bu iş başladığında. Başlangıç olarak C ve D vitaminleri, onlar olmadan olmuyor.
Çinko, magnezyum ikilisi mutlaka olacak. Bir de beta glukan nedir bu ne menem bir şey derseniz işte bildiğiniz yulaftan biraz alırsanız onu almış oluyorsunuz.
Evet. Sizin de kitabınızda yazdığınız Covid'le yaşamın gerçeğine alışmakla ilgili. Yani hep olumsuz şeyler duyuyoruz. Mesela siz diyorsunuz ki kendinizi böyle korumalısınız. Bir sürü uzman diyor. Bilinçaltımız ve zihnimiz sürekli dolu. Benim aklımda şöyle bir soru var. Zihnim çok yorulursa cildim ya da vücudumda ne olur? Aynı anda bir şey olur mu? Bunu hem nefesle hem de besinlerle nasıl beslerim?
Şimdi bir yanlış algı var. Hemen onun tanımını doğru yapayım. Buna çok güzel bir yere gelebiliriz.
Tamam.
Anti-aging konsept şu demek. Her yaşta iyilik hali. Anti-aging'in üç tane komponenti var. Bir, fiziksel iyilik hali. İşte hasta olmamanız. İkincisi ruhsal iyilik hali. Üçüncüsü de görsel iyilik hali. Şimdi biz Canan Hoca'yla zaten bu konsepte bir araya geldik. Yazdığımız kitap aslında bir başlangıç kitabıydı. Yani bize dendi ki niye işte biraz kısa değil mi bu? Ve altı yedi e, chapter'lık bir şeyin başlangıcıydı normalde. Yalnız pandemi vesaire olunca bloke oldu. Depresyon, panik atak, anksiyete e, ve demans konuları üzerinden gidildi. Şimdi sizin sorunuza gelince bir şeylerin tam iyi olabilmesi için e, bir bütün halinde olması lazım. Eğer bu oluyorsa zaten biz yaşlanmıyoruz. Sadece yaş alıyoruz.
Zihnimizi e, bu dönemde çok fazla yorduk aslında. İşte dışarı çıkamıyorsun, maske takmak zorundasın. Beni yaşlandırdığını hissediyorum. Covid'in bize bıraktığı olumsuz bu etkilerle başa çıkma nefesi diye bir şey var mı?
Tabii.
Tamam.
Şimdi kitapta öyle bir şey yaptık ki ailece nefes yapmak. Burası enzimlerle çalışıyor ve onların belli bir düzende salgılanmaları gerekiyor. Azı da sıkıntı, çoğu da sıkıntı. Dopamin gerekli miktarda salgılandığınızda özgüvenli hissedersiniz. Şimdi korku şarttır çünkü hayatta kalmanız gereken bir dünya var ve mekanizmanız buna uygun olarak kendini gerektiği kadar koruyabilmeli. Sorun nerede? Sorun konu abartıldığında. Birincisi risk yokken bile risk var gibi düşünüp anksiyetenizi arttırdığınızda. İkincisi riski çok abarttığınızda ve kabule geçemediğinizde olay patlıyor. Bu tür virüsel e, hastalıklarla, diğer hastalıklarla olabildiğince herkes doğru tedbirleri alıp kendince yapabildiği her şeyi yapıp kalanında tamam artık rahatım, yapacağımı yaptım diyebilmeli. Burada bizim en büyük argümanımız bilgi ve nefes. Olana çözüm, sağlıklı çözümler bulabilmek için öncelikle beynin bir sağlıklı çalışması gerekiyor.
Evet.
Bağırsak sisteminin, hocam o konuda çok hassastır. Dünya Sağlık Örgütü araştırma yapıyor. Diyor ki dünya nefes alma kapasitesi yüzde otuz diyor. Bizim vücudumuza aldığımız oksijenin yüzde yirmi beşini hemen beyin alıyor zaten. Biz bir süre sonra nefes alıyormuşuz gibi hissediyoruz. Önce bir nefesi düzeltmek adına nefese müdahale etmek gerekiyor. Kitapta bir sürü nefes tekniği koyduk ve çok sevdiğimiz bir <clears throat> nefes koçumuz bize görselleriyle destek oldu.
Evet. Evet.
E, şu anda gündemde çok fazla insanın e, yaşadığı rahatsızlıkları, hocamın saydığı dört hastalıkla birlikte e, kitaba ekleyerek dedik ki e, hepsini başuçlarında tutacak şekilde ayarladık kitapta.
Evet. Şimdi ben sizin böyle ufak tefek şeyleriniz olduğunu biliyorum. Bunu buradan yaparsan böyle olur dediğiniz şeyler. Şimdi ben bu bağırsağı nasıl çalıştıracağım hocam düzgün? <laughs>
<laughs> Hani bu ikinci beyin lafı çok tuttu. Birileri söyledi. Bağırsakların bunun olduğu aslında ikinci beyin değil bağırsak. Bence asıl olayın geçtiği yer. Hemen hemen vücudumuzdaki bütün dengeyi sağlayan hormonların düzenlendiği ya da salgılandığı yer bağırsak sistemi. Bir de bizim vücudumuzda bizimle beraber yaşayan yaklaşık bir, bir buçuk kilogram ağırlığı tutan milyarlarca, yüz milyarlarca bakteri var. Şimdi bunların içerisinde de Kandida ve maya de, e, tabir edilen bazı mantar türleri. Normal bir insanda, sağlıklı demiyorum, yüzde yirmiler civarında oluyor bu. Ve bu normal. Yani bunu sıfırlayamıyorsunuz zaten. Eğer siz yanlış beslenmeye başlarsanız, karbonhidrat sizi kontrol etmeye başladığı gün kandida yoğunluğu artmaya başlar. Karbonhidrat saçma bir şeydir. Hiçbir gerekliliği yoktur vücut için. Vücudun gerçek ihtiyacı yağlar ve proteinlerdir. Tabii ki bitkilerdir, meyvelerdir bir anlamda da temizlenmesi.
Hocam şimdi bir şey soracağım bu noktada. Ben çok tatlı seviyorum yani.
Niye seviyorsunuz biliyor musunuz? Şimdi bakın yetmiş beş kuruşa çikolatalı gofret var. Bu bir tuzak.
Evet.
Küçücük yaştan başlayarak insanlara şeker ve şekerli şeyler ucuz verilip onlar o tezgahın içine sokuluyor. Ondan sonra hayatları boyunca bu tatlı kavramından uzaklaşıyor.
Evet.
Siz şimdi e, zaten kandida yoğunluğunuz yüzünden bunu yapamıyorsunuz. Bakın bu sizin isteğiniz değil. Çoğu insanın kendi isteği değil. Bağırsak hastalığı zarar gördüğü için e, vücuttan, bağırsaklardan atılması gereken bir sürü toksin geri kaçıyor. Vücuda geri kaçıyor ve direkt kana karışıyor. Daha küçücük e, çocuklarda bile e, diyabetin ortaya çıkması, e, yani normalde daha ileri yaşlarda gördüğümüz tip ikinin daha geç yaşlara e, sirayet etmesi.
Evet.
Her evde bir Alzheimer'lı var bir ailede, her ailede bir tane hiperaktif çocuk var. Yani bunların da temelinde şeker.
Evet.
Sağlıklı bir insan olmak istiyorsanız ölçüt şu. Ne kadar karbonhidratı çıkarabiliyorsun? on beş bin yıldır biz uygarız diye baksak. Ama ondan yüz seksen beş bin yılda geride var. Şimdi o yüz seksen beş bin yılda nasıl besleniyormuşuz biz? Bulduğumuzda yiyormuşuz, bulamadığımızda günlerce aç kalıyormuşuz. Hatta bazıları açlıktan ölüyormuş. Organizmamız neye alışmış? Bulduğunda yemeğe alışmış. Peki ne kadar yer? Bayılıncaya kadar yer. Öyleyse doğru beslenme, günde bir öğün, düzgün, ne istiyorsanız, ne kadar istiyorsanız yiyin, karbonhidratı kontrol altında tutmak kaydıyla. Hayat kalitesi mi istiyorsunuz? Anti-aging mi istiyorsunuz? O zaman deponuzu, ana beyninizi güçlü tutmanız lazım. Bu da siz karbonhidratı kontrol ederseniz olur, karbonhidrat sizi kontrol ederse olmaz.
Evet, Halil Hoca'nın verdiği bilgilerden sonra tekrar size dönüyorum. Bilinçaltı sağlık enerjisi nedir hocam? Ben kitapta böyle bir şey gördüm.
Freud diyor ki e, siz bütün hayatınız boyunca aldığınız kararları Bilincinizle ve bilerek, isteyerek, seçerek aldık zannediyorsunuz diyor.
Evet.
Fakat olay böyle değildir diyor. Sizin aldığınız kararların yüzde doksan altısını bilinçaltınız alır. Bilinçaltı nedir? İnsan var olduğundan beri, hatta bazı bilim adamları sürüngen beyinle bilinçaltının aynı yerde olduğunu düşünüyor. Bu bilgi diyor, insan var olduğundan beri bu kolektif şuur dediğimiz alışveriş hep var.
Evet.
Hiçbir enerji kaybolmuyor ve bunu hatırlayan tek yer insanların bilinçaltı. Psikolojik yaklaşımda da şöyle diyor. Bir insan doğar yedi yaşına kadar onu yaratanların verdiği tüm bilgileri kaydeder diyor. İkame anne baba varsa onun bilgilerini kaydeder.
Hı hı.
Bazılarını da kök inanç haline getirir diyor. Babadan sürekli erkekler ağlamaz lafını duyuyordur. Anneden duyar. Öyle bir kök inancı olduğunun bile farkına varmaz. Normal konuşurken der ki mesela canım erkekler de ağlar, ne var olur bu normal der. Ağlamaya kalktığında ya vicdan azabı hisseder ya ağlamamak için her şeyi yapar. En büyük çatışma burada çıkar. Evlenirken diyorsunuz ki işte hayatımın erkeği, kadını bilmem neyi. Geç onu hikaye. Senin annen baban seni ne konuda yaralamıştı diyor. Bu bu. Aynı yaraları sana açacak partneri getiriyor hayatına. Bunu seç. Bu seni yine yaralasın ama tedavi de etsin. Aşk var ya arada.
Evet.
Sen de kurtul bu bilinçaltı kodlarından diyor. E şimdi sistem öyle çalışmıyor. O düzeltmek için gelmemiş. O olduğu gibi o yaraları tekrar kaşımak için gelmiş. Bilinçaltını yok edemezsiniz. Bilinçaltını baştan aşağı temizleyemezsiniz. Öyle bir şey yok. Ne var? Bir bilgiyle bunu fark etmek var.
Evet.
İki, seçimleri yaparken zihinsel olarak sağlıklı olmak var. Mesela ben de anksiyete var arkadaşım. Ben bunu artık düzenli olarak bir nefes tekniğiyle çalışmalıyım. Çünkü onun devamı ilaç almak durumundasın.
Evet.
Ben düzenli nefes yapayım. Zaten gün içinde şöyle bir şey yok yani. <sighs> Böyle gezin. Bu, bu yapılabilecek bir şey değil. Motor sistemin bir alışkanlığı var. Fakat e, yaptığımız egzersizlerle diyafram kasını güçlendiriyoruz. Akciğer kapasitesini arttırıyoruz. Doğru nefes almayı hatırlatıyoruz. Ondan sonra ne oluyor biliyor musunuz? Gün içinde araba kullanıyorsunuz. Biri önünüze kırıyor. Siz önce diye bir şey çıkarıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki bir sakin.
Tamam.
Nefes almak, beslenme alışkanlıkları. Covid'de hayatımızda bize hep bunları gösteriyor.
O zaman,
Hayatınıza bir çeki düzen verin diyor.
o zaman artık beklenen ana <laughs> gelelim mi hocam?
<laughs> Çok kolay bir nefes tekniği göstereyim. Sempatik sistemle parasempatik sistemi dengeleyen Swiss çakı gibi bir yöntemdir.
Tamam.
Baş parmağınızla burnunuzun sağ tarafını kaparsınız. Alırsınız. Bütün hedefiniz nefes alırken nefesi karnınızın altındaki bir balonu şişiriyor gibi göndermektir. Aldığınız yeri kapatırsınız. Diğer kanaldan nefesi bırakırsınız.
Bıraktığınız yerden bir daha alırsınız. Diğer taraftan bırakırsınız. Bıraktığın yerden geri almak formül bir. Formül iki, nefes almaya soldan başlayacaksınız. Çünkü biz hemen parasempatik sistemi devreye sokmak istiyoruz. Parasempatiği çalıştırdığınızda sempatiğin o hareketli, heyecanlı, endişeli, korkulu hali hemen prizden fişi çeker gibi rahatlar. Sabah uyandınız, bir kendinize gelemiyorsunuz. iki üç dakika nefes yapın. Bu nefesi yapın.
Çok teşekkür ediyoruz. Halil Hoca'ya da teşekkür edemedim onu ama e, ona da sevgilerimizi gönderiyoruz.
Ben iletiyorum. Size çok teşekkür ediyoruz Bilge. Görüşmek üzere.
Görüşürüz, hoşça kalın.